Ceviz çatırdıyor. Analitik düşünme, bir bütünü parçalara ayırıp tek tek incelemek üzerine kurulu bir yaklaşım türüdür. Suizan, doğruluğu kanıtlanmamış kuşkuya dayalı bilgidir. Zan, kuruntu, tahmin, içine doğan şey anlamına gelir. Pasifleştirmek, etkisiz duruma getirmek, etkisizleştirmek. Hüsnü zan, bilmediğimiz bir durum veya tanımadığımız birine iyi niyetle yaklaşmak. Argüman, bir iddiayı, bir görüşü veya inancı desteklemek, açıklamak, karşı tarafı ikna etmek için kullanılan kabul ve ifadelerdir. Yansıtıcı düşünme, yaşadıklarından veya bir başkasının tecrübelerinden ders çıkartıp ona göre düşünmek ve davranmak. Yaraya parmak basmak, önemli bir meseleyi işaret etmek anlamına gelir. Tufan, günlerce ortalığı sellerin aldığı çok yoğun olarak yağan yağmur. Kısır döngü, dönüp dolaşıp aynı noktaya gelince ve bir gelinen ve bir e, sonuç vermeyen içinden çıkılmaz fikir veya olaylar silsilesi. Felaket tellalı, genelde negatif olasılıklar üzerine konuşan kişilere yapılan yakıştırma.